Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği tarafından düzenlenen dokuzuncu Sermaye Piyasaları Kongresi'nin açılış programında yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı.
Enflasyonda bir düşüş var. Kim ne derse desin. Bir iki aylık yavaşlama, bunlar normaldir. Hiçbir zaman lineer gitmiyor. Yani hiçbir alanda böyle bir gerçek hayatta iniş çıkışlar oluyor. Önemli olan trendin kalıcı olarak ne yöne gittiğidir. Gıda kaynaklı geçici bir şok var. Göstereyim ben size. Gerçekten bu sene çok büyük bir kuraklık ve aynı zamanda bir zirai don yaşadık. Ve son üç aydır, şunu söyleyeyim, son üç aydır gıda enflasyonu ki sepetteki ağırlığı çok büyüktür biliyorsunuz, yüzde yirmi beş civarı, yirmi yıllık ortalamaların çok üzerinde seyrediyor. Ama bu tek sebep değil tabii ki. Zaten dezenflasyon hızı başlangıçta daha güçlü olur, zamanla yavaşlar. Bunu zaten biz öngörüyoruz. Ama bu sene enflasyon niye yirmili rakamlar değil de otuz civarında bir rakamda kalacak diye sorarsanız, önemli faktörlerden bir tanesi bu sene yaşadığımız kuraklık ve zirai don kaynaklı gıda enflasyon şoku diyebiliriz.